Merhabalar. Bugün itibariyle 3 aylara girmiş bulunuyoruz. Dini kültürümüzde şuhur-i selase olarak öteden beri bilinen, atalarımızın çok önemsediği mübarek bir mevsimdir üç aylar. Ve bizler Recep-i Şerif'in ilk günüyle birlikte Ramazan-ı Şerif'in son gününe kadar adeta içinde birer manevi istasyon barındıran mübarek gecelerden geçerek o mükafatı cehennem azabından kurtuluş olan bayram sabahına ulaşmış olacağız. Rabbimizin ikramı ve ihsanıyla inşallah. Üç aylar bir yıl içinde birbiri ardınca gelen, biri Allah'ın ayı olarak nitelendirilen Recep-i Şerif, diğeri Peygamberimizin benim ayımdır diye sahiplendiği Şaban-ı Şerif ve içinde bin aydan daha hayırlı bir geceyi barındıran Kadir Gecesi'nin bulunduğu Ramazan-ı Şerif aylarıdır. Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif olmak üzere bizim dini hayatımızda önemli bir yer tutan mübarek günlerin ve gecelerin içinde bulunduğu aylardır. Efendim, mübarek üç aylarımızı bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Şaban-ı Şerif ve Recep-i Şerif ile birlikte son derece önemsemek gerekir. İnsanın Ramazan ayından alabileceği, istifade edebileceği manevi güzellikleri yaşayabilmesi adına bizleri hazırlayan aylardır Recep ve Şaban ayları. Ve Recep-i Şerif ile birlikte bunun farkında olmak gerekir. Hemen önümüzde ilk cuma gecesi Regaib Kandilini son derece dikkatle, özenle ve hassasiyetle dolu dolu geçirmek gerekir. Rabbimiz farkında olan ve gereğini yapan güzel kullardan eylemesi niyazıyla üç aylarınız mübarek olsun efendim.